Merhaba, ben Cihan Topaloğlu. Daha önce de söylediğim gibi eğitim ve üniversite ile ilgili, üniversite sınavı ile ilgili videolar çektiğimi biliyorsunuz izleyenler ki yeni izleyecek olanlar da buradan şahit olacaklar. Yaklaşık dört ay olmuş. Hani baktım e, şeye, videolara baktım. E, ilk baştan bu yana biraz daha kontrollü ilerlediğimi düşünüyorum. Şimdi okullar kapanacak mı, kapanıyor mu, e, ne olacak derken bir anda karar verildi ve bugün e, yirmi üç Kasım itibariyle e, okullar uzaktan eğitime, okullar ve kurslar uzaktan eğitime başladı. E, bana da birkaç tane öğrenci mail atmış. E, demişler ki hocam işte tamam üniversite bölümleriyle ilgili e, video çekiyorsunuz. Hani kaç puanla girildiğine dair. E, bu süreçte yapılması gerekene dair de böyle kısaca izah edebileceğiniz, bize yön verebileceğiniz bir durum var mı diye e, mail atmıştı. Sonra bu geçen hani Cuma günü bir iki idi, Cumartesi dört beş oldu, Pazar altı yedi oldu. Bugün de bir on beş yirmi tane e, mail gelince e, ben de buna dair bir e, video e, çekeyim dedim ve hızlıca bir şeyler karaladım. İlk başta hepinizin kabul etmesi gereken bazı şeyler var. Bu çok çok böyle karmaşık bir süreç değil. Yani ve sadece sizin başınıza gelmiyor. Sadece tek değilsiniz yani. Bunu sınava girecek iki buçuk üç milyon ne kadar kişi varsa herkes evde. Bu anlamda şartlar eşit olduğu için, şartlar eşit olduğu için e, ne olursa olsun en çok isteyen, en çok isteyen e, ipi göğüsleyecektir. En çok isteyen ipi göğüsleyecektir. Bu çok ama çok önemli bir ayrıntı. O yüzden şunu mutlaka ama mutlaka bilin. Herkes evde. Herkes evde. Aslında bu süreç isteyeni daha da öne çıkaracak olan bir süreçtir. İsteyeni daha da öne çıkaracak olan bir süreçtir. Bu anlamda ben sadece e, evde yapılması gerekeni ne olabilir? İşte e, nasıl bir e, online eğitim süreci geçirmeliyiz? Uzaktan eğitim süreci geçirmeliyiz? Bununla ilgili e, bir video çekmeye e, karar verdim. Yani on beş yirmi dakika olacak tahminimce. E, öyle kısa kısa ufak ufak notlar aldım. E, kendime kılavuz olması adına. Şimdi e, önce şöyle söyleyelim. Bu video tamamen on ikinci sınıf öğrencileri ve e, mezun öğrenciler içindir. Yani uzaktan, yani evden e, hazırlanan, normalde evden hazırlanan öğrenciler için değildir. Normalde evden hazırlanan öğrenciler için e, süreç daha farklı e, ilerliyor. Şu an için evden hazırlananlar e, biraz daha alışık oldukları durumu devam ettireceklerken e, okula gidenler, kursa gidenler ya da mezun olup kursa gidenler e, biraz daha karmaşık bir sürece giriyormuş gibi geliyor. Ama öyle değil. Herkes rahat olsun.
Ben bu meslekte on birinci yılım. Her zaman dediğim şey şudur. İsteyen ipi göğüsler. İsteyen ipi göğüsler. Zafere ulaşanların ortak özelliklerinden birisi ısrarcı olmasıdır. Bir diğeri vazgeçmeyişidir. Ama en önemli özelliği çok istemeleridir. Çok istemeleridir. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bunu mutlaka ama mutlaka bilin. Şimdi ne yapacağız? Ben şöyle yedi madde, yedi adım yaptım. yedi adımda online eğitim süreci. Videonun başlığını da belki böyle <laughs> verebilirim. Yani birazdan ee, düzenleyeceğim. Hemen bu akşam yüklemeye çalışacağım videoyu da. Bunu da paylaşayım burada. Ee, yirmi üç Kasım Pazartesi günü bugün. Ve e, bugün uzaktan eğitim, e, çevrim içi eğitim, online eğitim, e, adını ne verip online öğretim mi diyebiliriz. Eğitimde, öğretimde hepsi bir arada gitmeye çalışıyor. E, umarım e, herkes kurallara uyar ve bu kurallara uyma sürecinde e, aldığımız tedbirler doğrultusunda hastalığın e, eğimi aşağı doğru iner ve işte o süreçte aşı olur vesaire. E, biz de bu e, durumdan kurtulmuş oluruz. Şimdi toplayalım. Çok e, peşrevi çok uzatmak <laughs> niyetinde değilim. Bir, bir. Önce şu. E, on ikinci sınıflarda mezunlarda Ağustos, Eylül, Ekim, e, Kasım. Kasım'ın yarısı, bir bölü ikisi. E, yaklaşık üç buçuk aydır, e, mezunlar üç ay olabilir ama erken de başladılar. üç buçuk aydır bir kuruma gidiyorsunuz ve buradan belli bir konular, belli çalışmalar yaptınız. Önce, önce şunu yapacaksınız. Bu yapılan üç buçuk aylık yapılan çalışmalarla ilgili e, konuların tekrar edilip elinizdeki kaynaklardan bunu çözdüğünüze emin olmanız gerekiyor. Birincisi bu. Neymiş? Yapılan çalışmalarla ilgili konular tekrar edilip bununla ilgili soruların elinizdeki kaynaklardan çözülüp çözülmediğine emin olacak. Çözeceksiniz yani bunları. İkincisi, bu zamana kadar e, devlet okulunda okuyan öğrenciler de kurslarda sınava giriyor. İyi kötü en az iki üç tane sınava girmişsinizdir. Y K S yani T Y T, A Y T şeklinde sınava girmişsinizdir. Bu iki üç sınavı analiz etmeniz ve e, eksik olduğunuz yerleri tespit etmeniz gerekiyor. İkinci aşama bu. E, eksik olduğunuz yerlerin tespiti. Bu çok önemli bir kısım. E, gelelim üçüncü kısma. E, bu süreçte yapısal bir durumdan bahsedeceğim. Yapısal bir durumdan. Bu çok ama çok önemli. E, mutlaka ama mutlaka gün ışığından faydalanmanız gerekiyor. Gün ışığından faydalanmanız gerekiyor. Ne demek gün ışığından faydalanmak? Sabah erken kalkıp kahvaltınızı yapıp işte gittiğiniz okul ve kursun mutlaka uzaktan bir eğitimi, uzaktan bir e, ders anlatımı var. Bunlara girip e, ve bu dersin ardından, bu derslerin ardından hemen hızlıca onu e, tekrar etme, e, onu aradan çıkarttıktan sonra bir ile üç arasında ki sokağa çıkma yasağı sizin için o zaman e, e, off oluyor. Yani sokağa çıkma yasağınızın olmadığı anlar on üç ile on altı arası. Bu derslerin ardından en az en az yirmi otuz dakika dışarı çıkmanız lazım. Temiz hava almanız lazım. Sosyal mesafeyi koruyarak, e, çok serbest yürüyüş alanlarındaysanız maskenizi indirerek etrafınızda kimsenin olmadığını, böyle derin nefes alıp oksijen, e, beyninize oksijen gitmesi, ciğerleriniz, bronşçuklarınızın oksijenle dolması lazım. Yani e, temel ihtiyaçlardan birisi bu. Hem de bu süreçte biraz da hareket etmiş olacağım. Vücudunuz açılacak. Yoksa belli yerden sonra e, vücudunuz yavaşlamaya, ağırlaşmaya başlayacak. Hele ki kış mevsimi kilo alımı daha da artacak. Bu sefer kendinizden performansınız düşmeye başlayacak. Bu çok ama çok önemli bir ayrıntı. Dışarı çıkma. Yağmur da yağsa, kar da yağsa mutlaka yirmi dakika, otuz dakika dışarı çıkıp e, dışarıda e, bu turlamayı yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi e, burada hemen şey söylemek istiyorum. Bu e, üçüncü maddenin girişine ne dedik? Gün ışığından faydalanma ve kurumunuzun yaptığı derslere girme. Bakın, bu derslere girme sizin belli bir sistem içinde ilerlemenizi sağlamanız adına çok önemli. Çok önemli. Orada e, öğretmeninizin sizi biliyordur. Sizin eksiğinize göre e, daha da iyi olacağını düşünüyorum. E, o derslere katılmanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü belli, yani sonuçta Ocak ayında geri döndüğünüzde ya da işte Şubat'ta olsun ya da Mart'ta olsun, ne zaman olacaksa geri döndüğünüzde e, konular işlenmiş olacak. O yüzden o yüzden bu derslere katılmanız sizin için, ya işte hocam online'dan ben çok anlamıyorum. Eğer siz <clears throat> pardon. Eğer siz eğer siz bir şey öğrenmek istiyorsanız bir defa buna hazır bulunuşluğunuz vardır. Bu anlamda o derse girip onu devam ettirmeniz çok önemli. Hocam niçin çok önemli? Ben işte bunu YouTube'dan da izleyebilirim. Ya YouTube'dan da izleyebilirsin. Zaten o var orada. O duruyor. Onda problem yok. Şu anda bu videoyu durdurabiliyor musun? Evet, durdurabiliyorsun. Pause edebiliyorsun. Durdurdun. Daha sonra devam ettirebiliyor musun? Ettirebiliyorsun. Ettirmeyebiliyorsun. Ettirmeyebiliyorsun. Burada bir özgürlük var. Ama o derse girmeniz, o derse girmenizin şöyle bir faydası var. Sizi belli bir sistem içinde ilerlemenizi sağlıyor. Dinamiklik katıyor size. Bu çok önemli. Bu anlamda ne olursa olsun, ne olursa olsun mutlaka bu derslere girmeniz gerekiyor. Belli bir sistem içinde kalmanız için. Zaten günde yaptıkları beş altı ders. Bunda bir şey yok. Yani altı saat derste bir e, sizin öyle çok büyük bir kaybınız olmaz zaten. Hani zamanı o kadar iyi planlayan kişi zaten o dersi daha rahat anlar. Bu anlamda o derslere girmeniz önemli.
Şimdi dışarı çıktık, yirmi otuz dakika hava aldık, geri geldik. Eve döndünüz. Önce, önce ne yapacağız? O gün işlenen dersler tekrar yapılacak. Tekrar yapıldı. Daha sonra öğretmenlerinizin verdiği ödevler hemen başlanacak. Eğer yakın zamana az bir ödev varsa onlar yapılacak. Daha sonra e, uzak vade ise en az yüzde otuzunu kırkını yapmanız gerekiyor. Dördüncüsü buydu. Beşincisi e, tekrar yaptınız, ödevleri de başladınız. Bu üç buçuk aylık anlatılan konuya dair planladığınız tekrarın, o günkü dersini, o günkü dersin tekrarını ve yaptığınız analizlerden eksik olduğunuz konuya dair çalışma. İşte bu çalışma nasıl olabilir? Çalışma ders defterine bakabilirsiniz. Yani defteri tekrar edebilirsin. Ee, konu anlatımını kitaptan çalışabilirsin. Ya da YouTube'dan video izleyebilirsin bu mecradan. Çalış da. Çalış da. Nasıl çalışırsan çalış. Bunda bir şey yok. Sıkıntı yok. Ne dedik? Beşinci olarak üç buçuk aylık zaman diliminde çalı yaptığınız çalışmanın tekrarını planlayacaksınız. O konuları tekrar etmiş olacaksınız. Aralık sonuna kadar. Hem de bir yandan yeni konulara çalışıyorsunuz zaten. Bir de yaptığınız analizden, deneme sınavlarındaki analizden eksik olan konularınız var. O eksik olan konularınız ile ilgili çalışma. Günlük tekrar, verilen ödev, üç buçuk aylık yapılan çalışmanın tekrarı, bir de denemelerin analizine göre yapılan eksik, yani analize göre eksik olan konularla ilgili çalışma yapma. Dört tane eylem. Bu akademik kısımla ilgili. Gelelim diğer kısım. E, altıncı maddeye geldik. Mutlaka ama mutlaka kitap okumanız gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka kitap okumanız gerekiyor. Niçin kitap okumanız gerekiyor? Kitap okumanın hem bu sınavla ilgili çok fazla büyük katma değeri var, hem de e, okumak bence en yüce, en ulu, en kıymetli eylemlerden birisi. Okuduğu zaman insan ne yapıyor? Daha çok şey öğreniyor. Hayata daha geniş pencereden bakıyor. Daha sınırsız, sınırsız bir şekilde hayatı görmeye çalışabiliyor ya da görüyor. Ya da gördüğünü düşünüyor. Ama bunların hepsinin temeli, startı okumak da oluyor. Gelelim bizim kısım, içinizde bulduğumuz durumla ilgili kısma kitap okumanın önemi. Artık ee, sınavda sadece hatırlama düzeyinde soru gelmiyor. Önce okuduğunu anlaman gerekiyor. Önce okuduğunu anlaman gerekiyor. Sonra anladığını hatırlaman gerekiyor. Hatırladığını yorumlaman ve muhakeme ile o soruyu uygulaman ve soruya çözüm üretmen gerekiyor. E zaten paragraflar, uzun paragraflı sorular var. Matematikler bile paragraf var. O zaman ne yapmak gerekiyor? En kısa sürede okuyup en kısa sürede anlayan kişi ve çözüme en hızlı ulaşan kişi kazanacak. Bu anlamda kitap okumanın da size faydası olacak. E hocam ben yerine paragraf çözüyorum.
E, olur mu? Hepsinin yeri ayrı. Hepsinin yeri ayrı. Yani paragraf çözmek, kitap okumak aynı şey değil. O yüzden düzenli olarak her gün benim fikrime göre otuz dakika en az, en az otuz dakika üst limit size kalmış. Uykunuzdan ne kadar çalacağınıza bağlı. En az otuz dakika her gün kitap okumanız gerekiyor. Tabii kitap okudunuz diyelim. Kitap okuduğunuzda okuyup geçmek değil. Anlamını bilmediğin kelime, deyim varsa bunları da hemen sözlükten kontrol edip ne anlama geldiğini bilip kelime hazinenin de gelişmesini sağlamak. Bu kısmı da çok önemli. Gelelim yedinci ve son maddeye. Bence bu en önemli kısım burası. En önemli kısım burası. Ben yedinci maddeyi A ve B olarak ikiye böldüm. A'da, A'da şöyle bir kısım var. Şöyle bir kısım var. Burada tüm anlattıklarımı, bu zamana şu ana kadar anlattığım kısmı bir tarafa bırakıp ee, sorudan sonra videoyu durdurup düşünmenizi istiyorum. Elinizi böyle koyup. Ne kadar istiyorum? Yani üniversiteyi kazanmayı ya da ben bu bölümü ne kadar istiyorum diye elinizi, elinizi kalbinize koyup kendinizi yoklayın. Özünüzü yoklayın yani. Ben ne kadar istiyorum bunu diye. İkincisi, bu da kritik bir soru, çok önemli bir soru. Ben istediğim şey için nelerden vazgeçebilirim? Nelerden vazgeçebilirim? Nelerden vazgeçmeliyim ya da bu da olabilir. Üçüncü ve son soru bu A kısmında, yedinci maddenin A kısmında ne kadar çok zaman ayırabilirim? Şöyle bir yoklayın. Hani hangi zamanları daha hedefinize dair ayırabilirsiniz? Neleri, yani hangi nelerden daha vazgeçip e, hangi zamanın kaç yani on dakika mı, yirmi dakika mı, bir saat mi, iki saat daha mı ayırabilirsin? Yani bunu e, düşünmenizi istiyorum. Elinizi vicdanınıza koyup, kalbinize koyup düşünmenizi istiyorum. Önce çünkü istemen lazım. Eğer istemeniz, ortada bir istek, e, bir beklenti yoksa her şeyden vazgeçebilirsin. Hemen yorulabilirsin, hemen dikkatin dağılabilir. Hemen dağılabilir. O yüzden ne olursa olsun, ne olursa olsun mutlaka ama mutlaka bu üç soruyu kendinize sorun. Ne kadar istiyorum? Nelerden vazgeçebilirim? Ne kadar çok zaman ayırabilirim? Bunları sordunuz mu? Tamam. B kısmı çok basit. <laughs> Nasıl basit? Şöyle. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Yani sizden önce başarılı olan öğrenciler oldu. Öğretmenleriniz sizden önce de bu başarılı öğrencileri yönlendirdi. Bu anlamda ben işte şöyle çalışacağım, ben işte bin soru çözeceğim, ben bir soru çözeceğim, ben beş bin soru çözeceğim. Böyle değil. Önce yoldan Einstein ne diyor? Akıllı insanlar başkalarının yaşantılarından ders çıkarır diyor.
Sizden önce bu yoldan yürümüş ve sizin istediğiniz yeri kazanmış olan kişilerin YouTube'da var bilgi. Ben de burada şimdi yakın zamanda çekmeye başlayacağım. Başarılı olmuş öğrencilerimle ilgili öğrencilerimle beraber video çekeceğim, röportaj yapacağım. İşte nasıl kazandın, ne yaptın, ne ettin diye soracağım burada. Ve bunu sizle paylaşacağım. Siz de burada iki şeyi mutlaka yapın. Sizden önce bu yoldan yürümüş ve hedefi sizin hedeflediğiniz yere ulaşmış kişiye fikirlerini sorma. İkincisi o öğrenciyi, o öğrenciyi üniversiteye kazanma sürecinde dersine girmiş öğretmenlere sorup işte hocam A kişisi ne yaptı? İşte Cihan ne yaptı burada? Bu derste ne yaptı? İşte Cihan kimya dersinde neler yaptı? Fizik dersinde neler yaptı? Eğer istediğiniz yere Cihan kazanmış. Öğretmen, öğretmeniniz sizin en büyük kılavuzunuz. Sizin en büyük yönlendiriciniz. Bu anlamda, bu anlamda ne olursa olsun öğretmeninizin yönlendirmesinden dışarı çıkmamanız lazım. Şunu unutmayın. Öğretmeniniz de sizin kazanmanızı istiyor. Bu çok ama çok önemli bir ayrıntı. Bu anlamda öğretmeninizin yönergelerine kulak verin. Onu dinlemeniz de önemli. Sadece bu iş böyle internetten, YouTube'dan oluyor olsaydı okulları kapatırlardı yani. Dünyanın bir akıllısı siz misiniz? Bu anlamda bu yedi maddeyi başa sarıp sarıp tekrar tekrar anlamadığınız yere de soru olarak sorarsanız cevaplamaya çalışırım. Her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. Sınava hazırlanan öğrencilere kolay gelsin ve başarılar dilerim.